Merhaba, ben Turkcell Teknoloji Danışmanınız Ozan. Ana ekranın en solunda bulunan kart ekranını açarak cihazınızda en çok kullandığınız uygulama ve fonksiyonlara hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Kartları aşağı, yukarı çekerek önceki ve sonraki kartları görüntüleyin. Bu kartta mevcut konumunuza ait hava durumu ve altta beş günlük hava tahminini görebilirsiniz. Favori kişiler kartında daha önce favori kişi belirtmemişseniz kişilere git butonuna tıklayın ve rehberde bulunan kontaklarınızdan en çok görüştüklerinizi seçin. Seçtiğiniz kişiye ait bilgi ekranı açıldığında üstte yıldızın solundaki kişi simgesine tıklayın ve bu kişiyi favori kişiler kartına ekleyin. Uygulamalar kartında en çok kullandığınız uygulamalar otomatik sıralanmış olarak bulunur. Mesajlar kartında ise son gelen mesajlarınız görüntülenir. Fotoğraflar kartında en son çektiğiniz fotoğraflara kolayca erişebilir ya da kamera butonuna tıklayarak kamera uygulamasına gidebilirsiniz. Mobil asistan kartından kişisel asistanınız Selin'e sorular sorabilirsiniz. Takvim kartında ise takviminizi görüntüleyebilir, seçtiğiniz güne ait etkinliklerinizi inceleyebilirsiniz. Kartlarınızı düzenlemek ya da kaldırmak isterseniz ana ekranınızın altında en sağda bulunan seçenekler tuşuna tıklayın, kartları düzenle seçeneğini seçin. Turkcell T altmış ile ilgili daha detaylı bilgiye diğer videolarımızdan, Turkcell nokta com nokta tr'den ve Turkcell İletişim Merkezlerinden ulaşabilirsiniz. Birlikte her gün daha iyi.